Vakti hemen gitmeliyim.
Evet, hepinize merhaba aylarım. Bugün sizlerle beraber. Bu arada adım İngilizce ama ben aylarım diyorum. Onlarım çok garip geliyor bana. Neyse. Aylarım, bugün sizlerle beraber kocam ve çocuğumla e, alışverişe gideceğiz. Böyle çok güzel kışlık alışverişine gideceğiz. Yani böyle bir yere gideceğiz işte. Oraya gideceğiz. Ben ilk önce bir üstümü değiştireyim. Kamera sen şurada dur. Lan. Ha.
<laughs>
Evet arkadaşlar, ben giyindim. Hadi gidelim. Anne nereye gidiyoruz? Kızım alışveriş gidiyoruz. Tamam hadi aşağı inelim.
Girdim ama.
Evet arkadaşlar geldik. Buradaki buzdolabı açık kalmış. Neyse. Evet gidelim. Açın kapıyı. Anahtar! Of, tamam şurada bir yerde olacaktı. Kızım anahtarları nereye sakladın? E, odamda baba. Tamam gideyim. Öf kızım öf. Her yere yine her gün. Şu yatağın altındadır belki, bakayım. Ee, nerede bu anahtar? Ana bak nereye saklamış.
Bırakacağım işi, bırakacağım. Ben de araba için çalışıyorum zaten. Arabanın masrafı, benzini.
Şurada bir yerde çantası da olacaktı onun. Şu ça şurada bir yerde.
Ya para yok.
Oo, niye bu açık? Ee, oh. Evet çantası burada. Şunu koyayım. Baba benim oyuncağımı da alsana. Tamam kızım tamam. Şu tavşanlı olanı istiyorum. Ben niye bağırıyorum ya? Neyse. Hop. Şuradan bir şey alacak mıyız? Çocuğun biberonu alsana bir de. Tamam. Hazır mama da al. Tamam. Sanırsam içeride açıldı. Neyse.
Deneyelim de.
İçinde açıldığını söyleme. Yok.
Ay bilek güreşi yapalım. Hadi bırak bakalım çekirdeği. Gel bakalım oraya.
O açılmadı tabii ki ya. Tamam yürü hadi gidiyoruz.
Ya devam sen de gel. Hadi bir dakika.
Kom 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 kom. Kom kom.
Evet. Arkadaşlar geldik.
Olmadı.
Beni çarpar kız.
Piu.
Seni kim seçiyor?
S T N'si yok mu?
Anne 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 anne. Anne. Çilekli yastık alalım lütfen.
Ben hep bu kolumu kullanıyorum ha.
Öf, tamam kızım. Babası paketli.
Bir de benim kolum ağrıyor.
Ya ben bu paketi istemiyorum.
Ama bu kedi... E...
Hayır, bunu da istemiyorum. Evet bak bu kalpli çok güzel. Ama ben bunu istemiyorum. Ben şunu istiyorum.
Rakı mı? Hayır, ben bunu içemem. Sen iç abicim.
Hı.
Bunlar dikin ama kollarınızı.
Evet arkadaşlar. Baba ben çok güzel bir yer biliyorum, burada izlemiştim. Bir tane videoda izlemiştim. Aa, sonra alalım o baba bunlardan çok güzeller. Tamam alırız. Tamam alırız kızım. Hadi yürü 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 yürü. Aa kıyafet hemen giymeliyim. Baba ne yapıyorsun ya? Baba. Baba. Ne oldu kızım? Baba bu ayıcık. Anne bunu sepete at çabuk. Şuna bak anne ya. Şunu da sepete at çabuk. Tamam kızım, senin hediye paketinin üstünde duruversin.
yüzde doksan yener.
Baba! Kızım dur, hediye paketleyeceğiz. Ben kalpli istiyorum ama.
Aynen dırnağı çaktı işte. Yani de dırnağı kes gebertirim. Aynen baksana anne. Çaktı çaktı dırnağı çaktı.
Baba bu oyunu alalım mı? Tamam kızım. Annesi. Sepet nerede? Baba bu ne bu ne bu ne?
Çok fazla yol yürüdüm be.
O sesini kısar mısın?
Tamam kıstım o.
Teşekkürler. Anam. Ah, hediye paketimiz nerede? Baba oyuncak. Tamam annesi oyuncak da al. Hadi gidelim hadi hadi buraya buraya onda durmayalım. Hadi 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 hadi. Dur bir tane poşet daha alalım. Bize yetmez bir de. Tutuyorum ben poşeti. İkinci kata.
İşte o.
Hop geldik.
Ne oldu? Aldım
Oh no.
Yiyecek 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 eve götüreyim.
Oh no. Oh no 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 no. Aa, aa, çok güzel. Oh no.
O yarın akşam bunu yiyeceğim.
Burada çok güzel kıyafet var.
Çok az ama.
Kızım benim kucağımdan bakayım sen. Aa baba iki dakikada sattın beni. Satmadım kızım, tut çantanda. Ver şu bana. Aa, çok güzeller. Aynen. Şuna bak, şuna şuna.
Çok güzel görünüyorlar.
Şuna bak. Aa.
Evet.
Çıldıracağım. Aa, iş kıyafeti. Aa, aa, aa.
Biraz daha para toplamam lazım. YouTuber şey var.
Ee, ben ne alacağım?
Buğlem. Buğlem kankam nerede?
Ya beyefendi ben ne alacağım? Ya ne bileyim, ne alıyorsan al.
Dalıyor bana bu da.
Of, şu kıyafeti alacağım ben de.
Kendini bir çarpıyor. Bulmuyor.
Makyaj malzemelerimi. Hayır hayır hayır. Makyaj malzemeleri. Şu bandın güzelliğine bak. Bunları hemen almalıyız. Hemen hemen hemen. Bak indirim gelmiş. İndirim, bu ikisini alıyoruz. Oh, şu gözlüğü de alıyorum ben. Çok güzelmiş. Bak şunları da alalım.
Ee, Allah'ım bu gösteri ne kadar güzel.
Hatta bu. Şunu da alalım.
Gösteri gelecek. Geldi bile.
Şöyle şöyle.
Tun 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 tun.
Şöyle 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 şöyle.
Şu an. Hmm. Ee, şey.
Hepsini katalım.
Gideyim ben. Evet.
Kızım kamerayı tutacağım mı?
Para vermedi. Para vermedi.
Köye gidiyoruz köye.
<laughs> Neyse.
Şunu da alıyoruz.
Para vermezse vermez. Benim param yok. Ama hiçbir önemi yok.
Parasız ekoş.
Ama en azından bir şeylerim var.
Burada ne var? Aa, tutma beni.
Param çok az.
Ay ay git kız kucağımdan.
Param bitik hatta.
Sen benim kızıma ne dedin? Dıt. Ay beni bıraktınız gittin.
Ay.
Ay ben bu içeceği biliyorum.
Bu arada size bir şeyler almaya geldik.
Şunları koyalım.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Oo beyefendi hoş geldiniz.
Oo, çok güzel kıyafet.
Hoş bulduk. Buzdan böyle bardaklarımız var. Hangisini istiyorsun?
İstediğin her şeyi alabilirsin.
Bundan. Bu hayatımda en güzel gördüğüm şey.
Burada çok erkek giyimi için var. Bir şeyler var kızlar için de elbette.
Kırmızı mıydı bu?
Bakayım.
Ha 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 yanıyorum.
Alacağım, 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 alacağım.
Kız yanıyorum. Kız.
Bunu alabilir miyiz biz?
Lan ne oluyor? Ne oluyor?
Elbette alabilirsiniz.
Ha ne oluyor?
Buyurun.
Ne oluyor? Ha kız baban yanıyor.
Çok güzel.
Ha baba. Ha yanıyorum.
Bu elbiseyi de alacağım.
Yanıyorum. Beyefendi sakin olun. Bunun özelliği zaten yanması.
Aa, yok yok bunu almayacağım. Şunu alacağım.
O şunun için ya. Buz gibi çilek suyu.
Aa, yok bunu almayacağım.
Ah, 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 ah. Ay, ay bir daha ben ondan içmeyeceğim. Ya git kız. Sen beni mi içiyorsun lan?
Aa,
Tamam tamam abi bir şey yapmadık, bir şey yapmadık. Aa bunlar ne kadar güzelmiş. Ama ama.
vay canına.
Beyefendi her gördüğünüz şeyi yiyor musunuz siz? Biraz sonra yanacaksınız yine.
Maske.
Aşkım gel burada fotoğraf çekinelim.
Şapka. Yok, bunu almayacağım.
Olur.
Evet, ben bu kadar alacağım. Senin istediğin bir şey var mı tatlım? Evet var. Bakalım bakalım bakalım.
Şöyle kamera şuradan çeker.
Şapkayı alacağım birinci olarak.
Ben makyaj malzemelerimi de koyayım. Hadi.
Şunu da alacağım. Ne de olsa ben bir doktorum.
Kız çekilir misiniz?
Aa, ama onlar sahte. Sahte yazısı silinebiliyor. <gasps> Olamaz. Olamaz. Onları bin beş yüz liraya satıyoruz ama.
Çok güzel.
bin beş yüz mü? Aa, zaten bizde bin beş yüzden fazla vardı değil mi? Aynen. Yok, bunu almayacağım. Bu resim ne kadar? on T L. Evet, bunu da alıyoruz. Sepete ekle. Bu ne kadar? Bu seksen T L. Alayım. Bunların hepsi ne kadar? Ee, ne kadar biliyor musunuz? Ne kadar? Bütün paranızı alacak kadar. Ne? Getirdiğiniz bütün paraların hepsini alacak kadar. Aa, zaten bir sürü para getirdik. Evet, zaten biz getirdik değil mi? Kankamla beraber. Şunu koyacağım. Ee, bu arada sahte değil. İsterseniz bakabilirsiniz. iki yüz, bin beş yüz.
Baba şuradan oyuncak alabilir miyim? Tamam o kızım al. O, ya baba bana oğlum deme. Ben küçük yanlışlıkla iki tane çektim. Ha ben bunu adamı biliyorum.
Aa, kutuya koyamadım ya. Şu kutuya koyayım bari. Bu kutuya da koyulmuyor.
Hadi aşağı gidip.
Bu kutuya koyulur herhalde. Koyulmuyor.
Ne?
Of. Niye koyulmuyor bu paralar, Allah Allah.
Onlar para değil zaten.
Ay, siz bırakın bırakın. Ben alırım. Benim para toplama kutum bu. Yok, şaka yaptım şaka. O bir de e, çöp torba. Sen tabii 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 tabii.
Geldik.
Sen de
Evet kızım gel. Tam parayı şimdiden ödedim.
Seni gidi şey.
Ekoş acıklı bir şey yaparken komiğe gidiyordu.
Bu şapkayı. Evet, on T L.
Aa! Arabadan inen.
Şöyle bir şapka koyalım.
Evet arkadaşlar, biz eve geldik. Anahtarı
İki tane de muz koyayım.
şöyle şunu bırakalım. Ah, gelin. Ah, ah. Evet. Şunları ben yukarı çıkartacağım. Hadi gelin.
Hı.
Oh shit.
Hı.
Ne bakıyorsun?
Benim açılana kadar bakıyorum. Evet arkadaşlar, biz geldik.
Öyle. Bir gün içtik. Sabah bir gözümü açtım. Antalya'da Sigorta Hastanesi'nin önündeyiz.
Anne bana fotoğrafları ver.
Paraları içeri koyayım bari.
Tam kırım.
Kimse görmesin.
Herkes karışmış Şapklar üstümüzde, ağzımızda ayak bilmem ne.
Yoksa görürlerse bana para vermezler ve almazlar.
Beş kişi arabanın Renault'un içinde.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Şuraya koyayım ben.
Kısa Renault yok mu?
Bura benim para kesi yerim.
Sabah yüksek yüksek binalar.
Sonra alacağım.
Fethiye'de öyle bir bina yok. Cep.
Bir şey para olsun.
Antalya. Ha? Değil abi. Nasıl gittiğimizi hatırlamaz ki. Kimse hatırlamaz. Cepte para yok. Hiç kimsede para yok.
Niye gittiniz oraya? Ondan haberiniz yok.
Hı? Bir kalktık herkes karnı aç. Keşke uyandırmasaydım ya. <clears throat> Önce ben kalktım. Ya baktım yanımızdan kızlar mızlar geçiyor.
Evet, daha fazla kıyafet geldi.
Böyle bir binaya baktım, binalar yüksek yüksek.
Hmm.
Bunların hepsini satacağız.
Bizim Fethiye'de en yüksek bina beş kat.
Anne ayıcık nerede?
Bu da benim.
Bilmiyorum, al kızım oyuncağın.
Hı? O zamanlar böyle bu İBAN MİBAN işi de meşhur değil. Arkadaşım birinde sadece onda var hesap.
Yaşasın.
Ona bir para attırdık Fethiye'den birine. Bu sefer A T M'lere geziyoruz.
Bunu üstüne koyayım ki dikkat çekmesin.
A T M'lerde para yok. Parayı çekemedik. En sonunda petrolün birine vardık.
Bu çok ağır bir şey.
Ee, oradan kart çektik.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi
Of, neden kimse
Oradan para
hediyeleri
gelmiyor?
aldık.
açıyor.
O şekilde gittik, karnımızı doyurduk.
Böyle bir led ışığım var benim. Şurada çilekli yastığım var. Hemen onu içeri götüreceğim. Annemin olsun ya.
Fethiye'den Berat diye bir arkadaşım vardı o zaman.
Böyle led ışık var kalpli. Şimdi ayıcığım hangi paketteydi onu da hatırlamıyorum.
Ya onu onun orada kız arkadaşı vardı.
Ah, ayıcığım bu poşetin içinde.
Herhalde onu taktı kafaya.
Evet arkadaşlar, ayıcığım tatlış mı?
Sabah tabii niye taktığını hatırlamaz da.
Şöyle.
Herhalde onu kafaya taktı. Ona gitti.
Ayıcığım çok tatlı bence.
Herhalde büyük.
Ha, ertesi gün o da niye gittiğimizi o da hatırlamam yani.
Bu banyolar için. Bu da benim tabletim. Yaşasın. Çok tatlı değil mi? Böyle bakın ayıcıklı.
Böyle karttan
Şunu şöyle şuraya koyayım.
e, çeke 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 gazı gitmişiz biz. Kart bitmiş. Sıfıra tükenmiş.
Ya sen ne zaman sipariş edeceğim bunu?
Para yok, hiç kimsede beş kuruş para yok.
Ay ettim ya. Geliyordur şimdi. Ya benim bir işim var.
Bir de havlu var.
O asansörü açın.
Kanka ya beni nereye götürüyorsun? Elime de para ko... Ne alaka ya?
Ay görüşürüz.
Düğün gecesi işte balo bitti.
Hayır. Tamam tamam hadi.
Onu eve kapattık.
Şeyler almak ister misin?
Gazinoya gittik.
<gasps> Ne kadar güzel eşyalar var.
Gazinodan çıktık, kokoreççiye gideceğiz. Çalıca'da bir kokoreççi var. Kokoreççiyi bulamadım. Yani bildiğimiz
Aa,
Alt tarafta
yolun kenarında yolun kenarında
anne.
benimkiler var.
kokoreççi var. Kokoreççiyi bulamadım.
Bu kadar eşya senden nasıl çıktı?
Köye giderken kanala uçmuş.
Yani bir şey ben kendim buldum.
Bizim birader sürüyor arabayı. Ben arabanın ön koltuğunda yatıyorum.
Kendim bulduğum için satıyorum.
Kanala uçmuş.
Daha sonra para kazanıp kendime yemek alıp
Kepçeyle arabayı çıkarmış.
Evet arkadaşlar.
Köyün önüne getirmiş.
kıyafet de alacağım.
Ben bunları yerleştirip geliyorum.
Ben hala yatıyorum.
Hop şunu kapatalım şuradan.
Kopuğum yani.
Aa, aa, kesinlikle açtın mı?
Sabah gördüm.
Evet arkadaşlar yerleştirdik.
Hayır, aslında bayağı bir kazandım.
Yavaş yavaş da akşam oluyor.
Ne kadar kazandın?
Akşam kahvaltımızı etmeye gidiyoruz. Ve şunları yerleştir. Kızım hadi.
Aynen aynen.
Hadi kızım.
Hmm.
Ben geliyorum baba.
Bu, bu taşın altında sanırım.
Anne. Uy.
Aa, nasıl
Normalde iki lira benim şey yapmaz.
Kendi kıyafetin var mı?
Evet geldik arkadaşlar.
Çocuk da o zamanlar bu ortadan ya da otuz yedi kadar.
Evet var. Hadi o zaman üstüne. <laughs>
Evet arkadaşlar akşam oldu şimdi.
Onlardan gene öyle yani.
Kızım şu kamerayı şuraya koy.
Bunu giyeceğim.
Otur sen de şuraya otur. Ben yemek pişireceğim.
Hemen yolunu yaptık, tamam dediler. Birer ikişer bira içelim gidelim.
Burada şey yok.
Tamam, ikişer bira içtik.
Olsun.
Şimdi yolda gidiyoruz. Amcaoğlu sürüyor arabayı. Ee, Fethiye'deyiz. Fethiye'den Kemer'e vararaktan ben
Aa,
Ya.
bir film kopmaya başladı.
Ya.
Sağa sola nerede
çiçek ikram edeceğim.
Kızım bu sen.
para.
Burayı da açayım.
En son hatırladığım bir kokoreç aldım.
Evet geldim. Sana çiçek. Down, down, down.
İçtiğim için hani normal görmüş
Evet arkadaşlar.
Down, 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 down.
beni. Ama ben hiçbir şey hatırlamıyorum. Hiç gram hatırlama yok bende orada.
Down, down, down,
Bu sen.
Oradan birinci viteste bir çıkıyorum abi ben.
down.
Birinci viteste geldiğim yer aşağı yukarı e, şu şok şokun oralar falan kanalda burada.
Hmm.
Sağa saparsam eve gideceğim. Sola saparsam Fethiye'ye gideceğim yani yol şöyle.
Hadi artık uyumaya gidiyoruz. Işıkları kapatın.
Ben direkt karşıya uçmuşum kanala. Ha.
Sağa ya da sola.
Ha.
İkisi de
Ben doğru gittim. Birinci viteste geldim oradan.
Basa basa.
Ha.
Evet asansöre. Evet arkadaşlar geldik.
Bak bu arka uzun Renault, arka bagaj komple böyle.
Çok karanlık.
He. Son ses
Kızım kamerayı bırak.
kanalın içinde yüzüyorum ben tek.
Ya bu ne ya?
O çıkacak.
Ha.
Gece şunu açtım ya.
Şimdi bir haberim oldu böyle.
Korkuyorum. Aa benim ayıcığım.
Şu ayak böyle benim direksiyona böyle kilitlenmiş. Karşı cam açık.
Ya ayıcık nerede?
Şöyle baktım suyun içinde yüzüyorum ben.
Ayıcık.
Camdan çıkmaya çalışıyorum ama çıkamıyorum. Yani ayağı çözemiyorum.
Bir dakika. Ya baba ben korkuyorum.
Tabii su bir yandan arabaya girmeye başlıyor.
Korkma kızım ya. Şu baktım. Al sütünü de eline. Baba ya.
Ben uyurken böyle kadının birinin o Zeynep işte.
Baba.
<laughs>
Ben korkuyorum.
Burçin, Burçin'in
Ya korkma kızım ya.
Onun böyle bağırmasına, çığırmasına ben uyandım.
Korkma. Bir şey olmaz. Neyse gel gidelim. Git pijamamı giyeceğim.
O zaman da saçı kazıttım ben.
Elbiseli pijamam var benim.
Havada bandana var, kolunda dövme var.
Gel sen giyin.
Havaya bandana tak dedim. Ha?
Yazma var saçta, evet.
Benim pijamam da bu olsun.
Ha. Bu ara tabii su girince benim ayak çözülmüş.
Evet. Hadi uyuyalım.
Kendi kaçmış.
Ha? Ve yazmayı ben tuttum.
Ya.
Ben korkuyorum.
Kadın şimdi bir baktı, kolunda dövme var, havada bandana tanımadı beni.
Wow!
Aslında çok hani mesela geçmişte beraber pamuk toplamışlığımız var.
Ay bu ne ya?
Beraber çok hani şeyimiz var.
Ay gidelim.
Ya bizim ablamız ya benden büyük.
Vay! Aa, korkuyorum.
Biz bilir, bilir miyiz?
Çok da büyük değilken ben çocukken o koca kızdı yani.
Her neyse.
Evlenmelik belki daha büyük yani. Neyse.
Öyle de tamam, sinirlenme.
Çok korkuyorum.
Şimdi yazmayı tuttum ama ben çıkacağım.
Kadın
Bu bir baktı cavurmuş ha bu dedi, salodu beni. <laughs>
Tanımadı.
Ha, tanımadı beni. Yazmayı bırakıldı. Sonra ben gidiyorum. Bir de kanal şimdi kanal düz, ha, düz değil. Kanalın ilerisinde tünel var. Üstünden koca çay geçiyor. Yani nereden baksan yani beş yüz altı yüz metre uzunluğunda tünel var ileride. Girsem sağa çıkma şansım yok tünelden.
Ya ben korkuyorum ya.
Tünele doğru da gidiyorum. Tünele yakınım yani. Tünelin hemen üstü.
Neyse uyuyayım bari.
Ee, şimdi bana ip attılar oradan.
<laughs>
İşte şu ip muayip artık herkes tanıdı beni yani orada gelenler oldu başka da.
Ay kardeşim ben şiş kaçtı. Ben de kaçacağım.
İşte tut ipi falan filan. Tuttum ben şimdi ipi.
<laughs>
Çıktım kenara. Baktım herkes bana ters ters bakıyor gibi geliyor bana yani.
Aa!
Bilmiyorum da. Belki de bakıyorlardı, ben hatırlamadım.
Kaç kaç kaç. O ses neydi?
Bunlar niye bana ters ters bakıyor dedim.
Anne uyan anne anne anne.
Bir daha attım kendimi suya.
Anne korkuyorum ben anne.
<laughs>
Ay kızım ne oldu?
Bunlar artık şeye de <laughs> şeye de giriyorum ha.
Anne dolap açılma sesi geldi. Dur şuradan tuvaletten gizlice izleyelim.
Ya ben hani böyle ters ters bakıyorlarmış gibi yani tribe girdim ben.
Ah! Ya ne oluyor be?
Lan bunlar bana niye ters ters bakıyor dedim. Bir daha attım ben kendimi suya.
Ha, çıkmadan atmış aslında kendini.
Çıktım da çıktım. Kenara.
Çıktım, ipi attı o Hamit yok mu yengemin kardeşi, o attı ipi çıkardı beni dışarıya.
Aa, bu ne ya? Sen ne yapıyorsun?
Ben öyle bir baktım işte Sonergil, amcaoğullar, mamcaoğullar herkes toplanmış. Herkes bana ters ters bakıyor gibi geldi yani, bilmiyorum.
Ay yine alıyor. Ya.
Hani belki öyle değil ama
Sakın ha
Bu
ben bir triplere girdim
öyle
tavşanın burada ne işi var?
yani.
bakın.
Ay bu tavşan yürüyor.
Bir daha attım suya kendimi. Hamit yalvarıyor. Şuayb gözünü seveyim bak gidiyorsun falan filan.
Ver şunu.
Artık şeyin önünde, tünelin önünde zincirler var.
Yo, ben uyuyacağım.
Zincirlerin dibine geldim ben artık.
Şunu.
Oradan zincirden geçtim mi akıntıdayım. Geçmiş olsun yani. Tünele girdim.
Kızım sen bu sefer bizimle uyu, tamam mı?
Neyse Hamit yalvarınca artık ben ipi bir daha tuttum. Çıktım dışarıya. Dışarıya çıktım, şöyle baktım herkes gene ters ters bakıyor. Dedim bana sigara verin lan dedim.
Of, telefon çalıyor.
Anam, ana avrat
Anne ben arayayım.
Herkese küfür etmiş oradaki.
düzgün hepsini. Hepsi.
Herkes öyle diyor çünkü.
Tutun.
Ee, bir sigara yaktılar verdiler bana.
Tutun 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 tutun.
Beni eve götürün dedim ben.
Dur.
Bindirdiler motora beni.
Anne mesaj atmış.
Eve getirdiler.
Yarın bize gel.
Tabii onları ben sonradan hatırlıyorum da o an hatırlamıyorum yani.
Tamam anne yazayım.
Ertesi gün mesela. Şimdi
Anlatıyor millet. Sen o anlattıkça senin hafıza
evde herkese sövmüşüm, silmişim, yemek hazırlamışım ama habire yemek yiyormuşum ben böyle.
Hiç doymak
Hani
Mi.
bilmedi diyor herkes.
gıtlıktan çıkmış gibi yemek yiyormuşum.
Aynen yediriyor.
Evet.
Şey aynen.
Gittim ben.
Abi öküz gibi yemişim ne varsa getirirlermiş, doymazmışım, küfür edermişim, bir daha yaparlarmış falan filan.
Gittim ben. Gittim. Hayır Ekoş.
Ondan sonra uyuduk tabii.
uyanmak istemiyorum.
Ne oluyor be?
Bizim birader de şey yapmışlar,
Yardım etsin, korkuyorum.
<laughs>
Ekoş sessiz ol.
Vallahi billahi ya.
Gel kızım odana gidelim.
Ne?
Ters tarafa alacak sen ha bak biz bakayım kardeşim ha.
Yardım edin.
Alırlar alırlar. O triplere girmiş yani.
Düşünsene burada.
Aa, korkuyorum ya.
Arabayı sen mesela.
Devamını istiyorsanız beğenip like atmayı, abone olmayı unutmayın ve yorum yapmayı.
Dayı olarak bağladım.
Yorumu lütfen güzel yapın.
Abi sabaha kadar arabayla
Görüşürüz. Üzgünüm dostum, video bitti.
geldi.